Arkadaşlar merhaba. Yarın İstanbul'da sekiz koşulu bir program var. Birinci koşu on dört otuzda. Altılı Ganyan ise on beş otuzda başlayacak. Öncelikle bir altılı ganyan değerlendirmesi yapalım sizlerle. Daha sonrasında birinci, ikinci koşuya döneceğim. Altılı Ganyan saat on beş otuzda üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede on beş handikap dişi bir mücadele olacak. Bu yarışa ilk olarak başlayacağım isim altı numaralı Watashi no Kiseki olacak. Safkan son dördüncü olduktan sonra ağır kilo ile altmış kilo ile dördüncü olmuştu o gün için. E, sonrasında bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli sonu yirmi beş güzel bir galobu var. E, bugün e, elli sekiz kilo ve ben yine Mertcan Çelik idaresinde e, Watashi no Kiseki'yi favori olarak öneriyorum. Benim favorim olacak. İlk sırada onu önereceğim. Sonrasında bir numaralı Crafty Girl altmış bir kilo. Safkan son iki yarışını bin dört yüz metre çimde kazandı. İkisinde de yaptığı derece yirmi dört, bir yirmi dört, otuz sekiz, bir yirmi dört, on yedi. E, altmış bir kilo ile yapmış olduğu derece özellikle iyi bir derece ve hani durmadı Safkan, direndi ön tarafta. Dolayısıyla bugün yine altmış bir kilo Mehmet Kaya idaresinde iki üç konumlanıp virajdan sonra yapacağı ataklarla rakipleri gelene kadar fotolamaya çalışacaktır diye düşünüyorum. yedi numaralı Prenses Ayşe son yani kazandıktan sonra, yüksek ganyana kazandıktan sonra kısa mesafede geri geldi. Sonrasında uzun mesafede Hikmet Ataman kısa vade yedi bir mücadelede beşinci kaldı ki yani kendisinden daha üstün rakiplerin yanında beşinci olması iyiydi. Sonlarda güçlü geldi. Bugün daha uygun rakiplerin arasında e, kesinlikle yazılması gereken isimlerden biri olacak. yedi numaralı Prenses Ayşe. Sonrasında sekiz numaralı Can Çıkaran. Can Çıkaran da e, son yarışı üçüncü kaldı. Furkan Yüksel vardı üstünde. Ama ben Safkan hani son yarışlarında kısa mesafede başarılar yapsa da uzun mesafesinin ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bugün Nevzat Avcı idaresinde daha şanslı olacaktır. Uzun mesafede bin dokuz yüzde daha şanslı olacaktır. altı bir yedi sekiz ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm dört isim olacak. Daha sonrasında üç isim daha önereceğim. dokuz numaralı Out of the Dark henüz maiden Safkan. E, ama e, bu yarışı e, iyi koşacağını düşünüyorum ben Out of the Dark'ın. E, kuponlara, geniş kuponlara ilk sıradan yazılmalı. üç numaralı Hilal Sultan e, Mehmet Akyavuz'la start alacak. Adana'dan, yani Adana Ankara koşan bir safkan. E, ama bin sekiz yüzde bin dokuz yüzde güzel dereceleri var safkanın. E, İstanbul'da da başarılı olacağını düşünüyorum ki hani Adana'da Ankara'dan gelen safkanlar burada, özellikle Ankara'dan gelen safkanlar başarılı oluyorlar. Mehmet Akyavuz idaresinde ben iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. dört numaralı Çeçen Kızı, o da İstanbul'da e, sondan iki önceki yarışını, satış bir yarışını kazanmıştı. Mehmet Salih Çelik idaresinde. Sonrasında Adana ve Ankara yaptı. Safkan tekrar İstanbul'a dönüyor.
E, uygun rakipler arasında bir çarpı atılmalı geniş kuponda. altı bir yedi sekiz çizgi dokuz üç dört ilk ayaktaki sıralamam olacak. İlk iki ayağı biraz kalabalık tuttum. Zor koşular. Ee, ekonomik şablonum elli yedi lira altmış kuruş. Ee, ama komple şablonumu değer, değerlendirdiğiniz zaman iki yüz bir lira gibi bir miktar çıkıyor. Ee, bir bankolu, bir alternatif banko önereceğim daha sonraki ayaklarda. İkinci aya geldiğimiz zaman on altı handikap, dört yukarı Araplar iki bin yüz metre çim pist. on üç numaralı Şeyh Levent e, bomboş kiloyla bu yarışa katılacak. Mehmet Salih Çelik var üzerinde. Son yarışında yine sentetik pistte Müslüm Çelik idaresinde elli buçuk kilo ile bir üçüncülüğü var. O gün için e, Kral Ömer ve Arısan gibi iyi rakiplerine geçilmişti. Üçüncü kaldı. Bugün daha e, uygun rakiplerin yanında ben ilk şansı kendisine vereceğim. Şeyh Levent benim favorim. İkinci sıradan altı numaralı Yarışsa Bursa'dan geliyor. Son yarışında yedinci kaldı Safkan. Yunus Emre Yüksel e, binecek Safkan, Ekür'ün aprantisi. Ama nitekim bu gruba göre daha iyi atlarla koştuğunu düşünüyorum ben. E, bugün Şeyh Levent'in en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum Yarışsa'nın. beş numaralı Altın Suyu, onda da bir e, düzelme var Safkan'da, bir kıpırdama söz konusu. Uzun mesafeleri daha iyi koşuyor. Daha önce sentetik pistte e, uzun mesafeli yarışlarda iyi yarışlar kazanmıştı. Handikap yirmi bir, on altı handikap, sonra yirmi bir handikap. Sonrasında Safkan bir geri gitti. Bir kısa vade yarış koştuktan sonra geri gitmeye başladı. Ama toparlandığı izlenimleri var. Son yarışta bin dört yüzde e, Furkan Yüksel'le otuz Nisan'da Hopaşahı, Öncü Pınar gibi e, karakterli inatçı isimlerin arkasında üçüncü kaldı. Dolayısıyla bugün e, yine uzun mesafeye çıkacak olmasıyla birlikte ben Altın Suyu'nun da şanslı olacağını düşünüyorum. on üç altı beş ekonomik kuponlar için yine yeterli. üç safkan daha var. Bir çizgi çektim. yedi numaralı Güneş'i gördüm. E, Safkan Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son yarış beşinci. Kısa mesafede beşinci kaldı. E, uzun mesafede nitekim Kabakum'da olsa daha e, güzel yarışları var. Safkan'ın çim performansı da kötü değil. E, Gökhan Kocakaya idaresinde bu grupta mutlaka değerlendirmelidir diyorum. sekiz numaralı Kale Barajı, o da e, son yarışını Ankara pistinde kazandı. bin altı yüzde kazandı. Safkan uzun mesafede iyi yarışları var. Daha öncesinde İstanbul'da iki bin iki yüzde sentetikte bir üçüncü olduğu bir yarış var. iki binde kazandığı bir yarış var. Ee, güzel bir at, iyi bir at. Çarpı atılı, atılabilir bu gruplarda her zaman. Ve dokuz numaralı Aynira. Aynira'da çim, kum, sentetik ayırmayan bir safkan. Çimde ve Kabakum'da özellikle daha iyi yarışları var. Ee, son yarışları da güzel. Bir İzmir'de iki yarış önce kazanmıştı. Sonrasında Ankara, tekrar İzmir ve İstanbul'a geliyor. Biraz geziyor safkan. E, fakat e, form durumu, form grafiği bu grup için e, yeterli olabilir. Son sıradan onu önereceğim. on üç, altı, beş bir çizgi. Daha sonrasında yedi, sekiz ve dokuz diyeceğim bu yarış için.
Altının üçüncü ayağına geldik. dört şart bir mücadele. yedi numaralı Munar'la başlayacağım. Halis Karataş'la start alacak. Kitapçı ekürisinin bir safkanı. E, son yarışı dördüncü kaldı yine Halis Karataş idaresinde. otuz yedi yetmiş dört güzel bir derece bin altı yüz metre mesafede. Henüz hayatının dördüncü yarışını koşan bir at için. Bugün uzayan mesafede daha şanslı olacağını düşünüyorum. İlk sıradan Munar'ı öneriyorum. yedi numara. Sonrasında iki numaralı El Profesör kazandıktan sonra iki tane kısa vade mücadeleye katıldı. Yani e, biri büyük kulüp, diğeri e, Cahit Aybek kısa vade yedi ve kısa vade dokuz. E, sonrasında tekrar daha uygun grupta burada El Profesör'ün Manör'ün hemen arkasında konumlanacağını düşünüyorum. İkinci sıradan öneriyorum. Bir numaralı Brown Pilot bir apranti indirimi söz konusu. Safkan çok formda. Hayatının ilk yarışını ağır pistte koştu. Üçüncü kaldı. Sonrasında sentetikte başarılı oldu ve devam etti ekip. Bugün yine çıkacağı e, çim pistte Safkan hayatında bir kere iki bin yüz metre mesafede kısa vade altı bir yarışta üçüncü kaldı. Bundan son yarıştan bir önceki yarışıydı. Litecoin Influencer'a geçildi. Üçüncü kaldı. Bugün e, çim pistte yatkınlığıyla e, Weiner Walzer temsilcisi Alican İnce idaresinde ben kesinlikle bir şansın olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sırada onu önereceğim. Ve sekiz numaralı Buve Safkan'ın son yarışı grup bir e, dişi tay denemede koştu Safkan. Onun öncesinde kısa vade sekiz Derya Beşik'te üçüncülüğü var. Bitmiş yarışa gelmişti. Uzayan mesafede yine bir şanslı konumda olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik idaresinde yedi iki bir sekiz yarıştaki sıralamam olacak. Dördüncü aya geldiğimiz zaman grup iki Kazım Karabekir üç yaşlı Arapların e, ilk ciddi sınavı, sınavlarından biri olacak. E, sekiz numaralı Sertberk geçen yarışında da e, kolay kazandı. Benim yine bankomdu. Berksoy temsilcisi. E, Sertberk e, bin iki yüz on yedi yaptı, kazandı. Yani gruba baktığım zaman e, hemen hemen yaklaşık bir saniye diğer safkanlardan iyi gözüküyor. E, çok kaliteli bir safkan. E, ileride isminden sıkça söz ettirecek bir safkan. E, Dayu'dan ekürüsünü hiç geçirmeyen safkanı yine birinciliğin en güçlü adayıdır bence. Ben sekiz numaralı Sertberk'i banko olarak öneriyorum. beşinci aya geldiğimiz zaman e, Ekürüler yedi numaralı Mystic Star ve dokuz numaralı Siderman benim favorilerim olacak. Özellikle Mystic Star e, son yarışı bin dört yüz metre e, mesafede Müslüm Çelik idaresinde üçüncü kalmıştı. Bugün e, müsait kilosuyla, bomboş kilosuyla Mertcan Çelik idaresinde ben yarışın en şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. Rakip olarak öncelikle iki numaralı Wolf Polat. E, Wolf Polat çok formda. E, son üç yarışını kazandı. Yani Safkan'ın yarışlarına bakıyorum. on beş handikap elli bir buçuk kilo birinci. Onun öncesinde on beş handikap elli iki buçuk kilo ikinci.
Sonrasında yine bir on beş handikap elli yedi buçuk kilo birinci ve handikap puanı devam ediyor. Safkan kilo almaya başlıyor. altmış kiloyla, altmış buçuk kiloyla bin beş yüz metre mesafede otuz bir yirmi iki gibi iyi bir dereceyle yine kazanmayı bildi. Bugün Mystic Star'ın en ciddi rakibi olacaktır diye düşünüyorum ve üç numaralı Cerensel. Geçen yarışında da bahsetmiştim. Ee, bir apranti kardeşimiz ata bindi. Murat Akdağ. E, dişilere yarışta ben eğer e, daha tecrübeli bir jokey ile start alsaydı tek yazacaktım. altmış kilo, e, kardeşimiz elli kilo, on kilo kurşun aldı. altmış kiloya bindi. E, tecrübesizdi, evet. E, dördüncü kaldı. Bugün yani Safkan erkek rakiplerin yanında çok söz sahibi olamayan bir Safkan ama o kadar formda ki Halis Karataş da binmiş. O, bugün onu önermeden geçemeyeceğim. üç numaralı Cerensel. E, benim sıralamamda olacak. yedi iki üç bu yarış için yeterli görüyorum. E, son koşuya geldik. Bir şart mücadele. E, on üç safkan katılacak. Hepsini ayağa düz bassın inşallah. Öncelikle bahsedeceğim iş, isim benim de bugün için alternatif bankom olan mister Loverman. Safkan'ın hazırlıkları çok ciddi. Makine provası yirmi iki buçuk oldu. Gayet kolay yaptı. Son sekiz yüz metre işi kırk altılara kadar düşürdü. E, Halis Karataş idaresinde ben e, iyi yarış koşup ki yani şöyle söyleyeyim, Astrakan babası, Mihrimahal annesi, yani şampiyon e, anne babadan bir tay e, karşımızda. Erkek bir tay. E, söz sahibi olacaktır grupta diye düşünüyorum. Benim alternatif bankom beş numaralı mister Loverman olacak. İstanbul'da son koşuda son ayakta. E, rakip olarak eğer tek yazmak istemezsek, rakip yazmak istersek öncelikle on üç numaralı New Melbourne'ü önereceğim. Safkan bu grupta biraz cazip çıkacağını düşünüyorum ben. Kaneko temsilcisi Celalettin Alkan ekürüsüne e, ait bir safkan. Dolayısıyla e, çok iyi işleri var, çok iyi hazırlıkları var safkanın. Mertcan Çelik idaresinde ekürünün atlarına Mertcan Çelik biniyor. E, son sprinti yirmi dört düzlük sprinti yaptı. Çok beğendim ben. E, eğer mister Loverman'i tek yazmayacaksak ilk yazacağımız isim on üç numaralı New Melbourne olsun. Sonrasında iki numaralı doktor Rock Kaya ekürüsü Mehmet Kaya, e, yani Elif Kaya ekürüsü Mehmet Kaya ile start alacak. Onun da işleri tatminkar. E, beş on üç ilk iki sıralama. Sonrasında iki numaralı doktor Rock'ı önereceğim. on numaralı Bella Storia, Ribella annesi, Padre Padrone ile anneden kardeş, e, Fatura ekürüsü ve Kocakaya, Gökhan Kocakaya yakından tanıyor safkanı. E, onu da dördüncü sıradan yazdık. yedi numaralı Suskun Prens diyerek noktalayacağım. E, Doğu Prens ile anneden kardeş.
Startı on üç, dış start olmuş, yani en dış startı çekmiş kurada. E, iyi çıkıp ön tarafa hamle yapacağını düşünüyorum. Metin Hamedi idaresinde iyi bir sonuç elde edecektir. beş numara mister Loverman alternatif bankom. Yanına at yazacaksak, tek yazmayacaksak on üç, iki, on ve yedi numaralı safkanları değerlendirebiliriz. E, hemen birinci koşuya döneyim. Birinci koşu, birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı. E, bir, bir isim önereceğim. E, sonrasında siz tuttuğunuz isimleri birinci dörtlü ganyan için değerlendirebilirsiniz. Bir numaralı Superman altmış bir kilo olmasına rağmen safkan çok formda. Son yarışları başarılı. Sentetikte de bin beş yüzde Hışman çizgi idaresinde kazandığı yarış mevcut. E, dolayısıyla Superman'in e, rakiplerinden bir adım öne aldım ben. İkinci koşuda e, malum beş numaralı Gökyüzü koşuyor. E, kovalayacak at gözükmüyor Gökyüzü'nü. bin dokuz yüz metre mesafesi. Son dört yarışı birinci. Çok formda. Satin Boyraz zaten e, safkanla bütünleşmiş durumda. Bir kez daha Gökyüzü diyerek e, ikinci koşuda geçeceğim. Hemen bir rakamsal sıralama vereceğim. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı altı bir yedi sekiz önde bir çizgi çektim. dokuz üç dört yazdım. Sonrasında ikinci ayak on üç altı beş. Ekonomik kuponlar için yine yeterli gördüğüm isimler. Bir çizgi çektim arkasına yedi sekiz ve dokuzu yazdım. Altının üçüncü ayağı yedi iki bir sekiz ayrımsız kuponlar işaretlenmelidir. Dördüncü ayakta sekiz numaralı Sertberk, Sertberk benim gün için, yarın için bankom olacak. Beşinci ayak yedi numara e, Mystic Star Accuracy dokuz numara Sailor Man'le birlikte benim favorim olacak. iki ve üç e, arkasında rakip gördüğüm isimler ve son ayak beş numaralı mister Loverman benim alternatif bankom olacak. Arkasına eğer tek yazmak istemiyorsak on üç, iki, on ve yedi sıralamasını değerlendirebiliriz. E, hemen kısaca da e, ikili olarak değerlendirebileceğiniz isimlerden bahsetmek istiyorum. E, altının ilk ayağı üçüncü koşu. üç, e, altı numaralı Watashino Kiseki arkasına ikili değerlendirebilirsiniz. Dördüncü koşu on üç numara Şehlevent arkasına değerlendirebilirsiniz ikililerinizi. Altıncı koşu sekiz numara Sertberk benim bankomdu. Arkasında tuttuğunuz isimlerle ikili alabilirsiniz. Yukarıdan aşağıdan çifte oynayabilirsiniz. E, yedinci koşu yedi numaralı Mystic Star ile e, ikili değerlendirebilirsiniz ki Mystic Star'ı kafaya alırsanız sıralı ikili de e, para ikra, güzel bir ikramiye alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve son koşu e, alternatif bankom olan beş numaralı mister Loverman ile yukarıdan Mystic Star çiftesi denenebilir. Aşağıdan da rakip gördüğünüz veya benim verdiğim sıralamaya göre ikili oyunu oynayabilirsiniz. Ee, yarın için bol şanslar diliyorum. İnşallah e, hem bugün yani on bir Haziran hem on iki Haziran yarın için e, söylediğimiz isimler bizim için koşarlar. Yarış şansı bizimle olur. E, buluruz, güzel ikramiyeler alırız diyor, diliyorum. E, iyi hafta sonları diliyorum size cumartesi günü için. Hoşça kalın, bol şanslar diliyorum.